Tekrar merhaba, ben Kaan. Bugün sizlerle daha geçen incelediğim Dairede Kal oyunu gibi bir oyun. Bas geç diye oyun. Bence çok güzel bir oyun ve eğlenceli. Bunun 3 farklı modu var arkadaşlar. Ayarlardan renk paketi alabiliyorsunuz. Buradan istediğinizi yapıp. Hatta buna girmiyorum. Siz şey yaparsınız bir dakika. İşte bunlardan birini seçiyorsunuz. Twitter'da paylaşıyor. Tweetle diyorsunuz. Oradan Twitter'dan paylaştığınız renk paketi geliyor. Arcade'e başlıyorum. Renk paketi dedim. Bakın şunlar kırmızı, beyaz. İsterseniz bunu pembe, işte pembe mavi, ne bileyim sarı lacivert, ne bileyim sarı kırmızı gibisini yapabiliyorsunuz. Bu beyaz şeyleri basmıyorsunuz. Böyle şunlara basıyorsunuz ve hızlanıyor gitgide. Zor bir oyun. Ben bu oyunda kanser olmuyorum ama bazıları oluyor. Aa işte. Bunu kaçırırsınız böyle. Mobil ağda da geliyor. Mobil versiyonda geliyor. Yeni rekor kırmışım. Ama ben hiç arcade'de oynamadım. Hiç dedim yani. Çoğunlukla arcade'de oynamıyorum. Şeyde oynuyorum ben. Klasikte oynuyorum. Rekorum 11 saniye galiba, bilmiyorum. Böyle bunları basıyorsunuz. Şunları basarsanız gidiyor. Yanlışlıkla filan. Hemen başlayalım. Bunları hızlı yapmak zorundasınız. Oo. Böyle zaten ilk başta yapamayacaksınız. Sonradan eliniz çok hızlanacak böyle. Epey hızlanacaksınız. Oh! Eli şaşırabiliyor bazen. 12 saniye yaptım. En iyi rekor 11 saniye aynen. Bu da böyle bir oyun arkadaşlar. Ana menüye döndüğümde burada işte klasik var. Demin gösterdiğim. Zen var. Sadece 30 saniyede. Sadece 30 saniyede ne kadar basacağını sayıyor mesela, yapalım. Üf, abi 111. 1 1 1. Illuminati. Tüt tüt tüt. Hiç efekt koyamam çünkü telefondayım arkadaşlar. Bunda siz tıkladıkça ilerliyor. Arcade'deki gibi değil. Böyle otomatik ilerlemiyor. Tıkladıkça ilerliyor ama bunda saniye ananın kondaktaki bebesini ellerinden öpeyim. Umarım sesim çok yüksek ve çok az gelmiyordur. Şimdi biraz da sesini açalım. Oyunun sesim yok lan. Bilmiyorum. Neyse. Öyle. Hepsini tanıtalım. Bu zen. Şunu bir düzgün bitirmeye çalışacağım. Ananas babanas.
Bu zen işte arkadaşlar 30 saniyede ne kadar yapabilirsiniz. Bu da arcade demin oynadığımız. Klasikte kaç saniyede bitirebileceğiniz. Oyun kastı. Hayır. Neyse. Dünya rekoru galiba 4 saniye mi, 7 saniye mi, 5 saniye mi ne? Adam nasıl yapıyor 5 saniye diyor. Hayret hocam. Öyle arkadaşlar. Bugün hastaydım. Çok uzun video çekemedim. Çekemeyeceğim ya da. Umarım kaydediyor, evet. Dediğim gibi buradan skorları sıfırla deyip skorları sıfırlayabilirsiniz. Hayır, skorları sıfırlama. Renk paketiyle o karelerin rengini değiştirirsiniz. İşte siyah beyaz var, sarı lacivert var, sarı kırmızı var, bordo mavi var, pembe beyaz var. Bak bunlar siyah beyaz, sarı lacivert, sarı kırmızı, bordo maviye kadar şey takım rengi. Ben pembe beyaz daha bir futbol şeyi görmedim. Yani futbol takımı görmedim. Her neyse, bu da böyle oyun. Güzel bir oyun. Bağımlılık yapıyor arkadaşlar. Dairede kal gibi bir oyun. Öyle. Bu da Türkçe bir oyun. Oyun oyun oyun. Zen'in anlamı ne, ben onu anlamadım. Zen ne demek arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Her neyse. Bugün benden o kadar. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler, oyunlar, abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.